Arafat okunup kabul olan dualarımızı, duaları ilhak eyle.
Amin.
Hazreti Resul Efendimizin aziz fakirati bunu diye sen vasıl eyle.
Amin.
Onun ahlakıyla tevdi olmamızı nasip eyle.
Amin.
Hasreten Hazreti Adem atamızdan bu zamana kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ruhlarını ayrı ayrı sen vasıl eyle.
Amin.
Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz, Ali Efendimiz, Hasan Hüseyin Efendimizin ruhlarına ayrı ayrı sen vasıl eyle.
Amin.
Uhud şehitlerin, Bedir şehitlerin, Gazilerin ruhlarına ayrı ayrı sen vasıl eyle.
Amin.
Veysel Karani Hazretleri, Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri, Tüllâ-ı Bağdat Evliyalarının ruhlarına ayrı ayrı sen vasıl eyle.
Amin.
İstanbul'umuzu süsleyen Fatih Sultan Mehmet Hazretleri civarındaki tüm veli ve dile müminlerin ruhlarına ayrı ayrı sen vasıl eyle. Üstadımız Hacı Baran Efendi Hazretleri'nin ruhuna edilir sen vasıl eyle, makamını pür duranı cennet eyle.
Amin.
Tüm ölmüşlerimize, annemize, babamıza, ecdadımıza ruhuna edilir sen vasıl eyle. Hazreten <clears throat> Hakim Efendi'nin tüm ölmüşlerine de hediye sen vasıl eyle. Bu haneye Halil İbrahim bereketi nasip eyle. İlmin imanı ziyade eyle. İşlerini esrar eyle. Yağmur yağı gibi rahmet edir. Bizlere bu şu cuma hürmetine rahmetli kulların cümlesini hak eyle. Ortalığımıza dirlik düzek nasip eyle. İslam'ı yeryüzüne hakim eyle. Delalet olanların hidayete gelmesini nasip eyle. Tevhidimizi şimdiden kabul ve makbul eyle. Kazasız belasız herkes yuvasına dönmeyi nasip eyle. Bizleri de bedenlerine güç kuvvet, sıhhat, afiyet nasip eyle. Annelerimize Halil İbrahim bereketi nasip eyle. Bekar kardeşlerimize sağlık kızlar nasip eyle. Kâfe ehli ruhlar şad olun, İslamiyet'i birlik beraber için. Buraya gidip gelmemizin hayırlı vesile olmasın. Allah rızası için El Fatiha.